Evet çocuklar, tatil hazırlığımız başladı. Bugün annenizle birlikte tatile gidiyorum. Bavullarımızı hazırlıyoruz.
Babacım biz de gelelim tatile.
Hayır çocuklar, siz evde kalacaksınız. Size bir bakıcı ayarladık. Bakıcı ablanız az sonra eve gelir.
Bakıcı mı?
Baba bizi neden tatile götürmüyorsunuz?
Çocuklar, annenizle baş başa tatil yapmak istiyoruz. Bakıcı ablanız da az sonra gelecek zaten. Heh, işte geldi.
Çocuklar biz yokken bakıcı ablanızı üzmeyin, yaramazlık yapmayın.
Ya anne keşke bize de sorsaydınız böyle bir şey istiyor musunuz diye. Biz de artık büyüdük yani.
Hoş geldiniz Keriman Hanım. Buyurun gelin içeri.
Merhabalar, hoş bulduk. Geç kalmadım değil mi?
Yok yok, geç kalmadınız. Çocuklar, bakıcınıza hoş geldin deyin bakalım.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk çocuklar.
Evet çocuklar, bir hafta boyunca Keriman ablanız size bakacak.
Arda Bey, siz artık gidebilirsiniz. Gerisi bende.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Elif hadi aşkım gidelim. Bakıcı işini de çözdüğümüze göre tatil yolculuğu başlasın.
Hoşçakalın, gözünüz arkada kalmasın. Çocuklara çok iyi bakacağım, merak etmeyin.
Haydi bakalım çocuklar, yaramazlık yapmak yok, unutmayın. Keriman Hanım, bir şey olursa beni telefonla arayabilirsiniz.
Tamam tamam, hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Çocuklar beni çok sevecek.
Pek sanmıyorum ama neyse.
Öf ya, ben de tatile gelmek istiyorum. Evde kalmak istemiyorum.
Hadi güle güle, iyi yolculuklar, kazasız belasız gidin.
Ya öf ya, bırakıp gittiler bizi.
Güle güle, hoşça kalın, çocukları merak etmeyin. Şimdi sorarım ben size.
Hı, ne oluyor?
Girin çabuk eve, çok konuşmayın.
Efekan gel kardeşim.
Yaramazlık yaptığınızı bir göreyim, sizi parçalarım. Şu kapıyı da kilitleyeyim de bunlar dışarıya kaçmaya çalışmasın. Evet, artık hiçbir yere çıkamazlar.
Efekan gel kardeşim gel, yukarıda duralım.
Ali abi ben bu kadını hiç sevmedim ya.
Vallahi ben de hiç sevmedim. Gözüm hiç tutmadı bu kadını. Biz dikkatli olalım. Bu kadının sağ solu belli olmaz.
Ali abi korkutma beni ya. O ne demek şimdi?
Oğlum ne bileyim, bu kötü bir bakıcı olmasın. Bizi terlikle falan dövmeye kalkmasın.
Deme ya, yapar mı yapar. Cadıya benziyor zaten, saçlarını görmedin mi? Cadı gibi.
Bu ikisi yukarıda ne konuşuyor fısır fısır? Bana bakın, duyuyorum sizi. Yukarı getirtmeyin beni. Hemen odanızı toplayın. Az sonra kontrol etmeye geleceğim.
Eyvah abi şu oyuncakları toplayalım. O da dağınık olmasın.
Evet evet, toplayalım buraları. Eşyaları yerlerine koyalım. Oğlum bu kadın bakıcı mı yoksa canavar mı belli değil. Nasıl bağırıyor bize, duyuyorsun değil mi?
Abi duyuyorum duyuyorum. Ve çok korkuyorum. Her yeri toplayalım iyice. Etrafta oyuncak falan bırakmayalım.
Aynen kardeşim, bu kadının sağ solu belli olmaz. Az sonra gelir vallahi döver bizi.
Ya bu kadınla biz bir haftayı nasıl geçireceğiz?
Vallahi hiç bilmiyorum. Hiç de geçirmek istemiyorum. Keşke annemler gitmeseydi.
Evet ya, ne yapacağız biz?
Şunlara bir bakayım, odalarını toplamışlar mı? Eğer ki bir Toplamadılarsa sorarım ben onlara.
Abi ne yapacağız biz ya?
Efekan sessiz ol, bu tarafa geliyor.
Neredesiniz siz minik fareler? Ne yapıyorsunuz siz burada? Kalkın çabuk ayağa. Terbiyesizler. Kimden izin aldınız otururken?
Hiç öyle canımız istedi oturduk.
Bundan sonra benden izin alacaksınız, anladınız mı?
Otururken mi?
Otururken de, yatarken de, neyse her şeyde izin alacaksınız.
Tamam bakıcı abla, özür dileriz.
Şimdi aşağıda akşam yemeği hazırlıyorum. Sizi çağırdığımda aşağı geleceksiniz, anlaşıldı mı? Geç kalırsanız gözünüzün yaşına bakmam.
Ya abi kaçalım bu evden. Deli bu karı.
Şşş, sessiz ol. Duyacak oğlum şimdi bizi, bağırma.
Ya bırak duyarsa duysun ya. Psikopat ya, manyak mıdır nedir?
Efekan daha bu kadının kim olduğunu bile bilmiyoruz. Bir hafta idare etmemiz lazım, tamam mı? Usluca duralım.
Abi vallahi ben bu kadından korkuyorum bak, kaçalım bu evden.
Efekan kardeşim aslında korkacak bir şey yok. Sadece mizacı sert biraz, yani sert konuşuyor o kadar. Yani sonuçta bize bir zararı dokunmadı şu ana kadar. Sadece bağırıyor.
Evet doğru aslında, haklısın.
Evet, akşam yemeği için çok güzel bir inek kafası ayarladım. Tam bir vitamin deposu. Yemeyin de göreyim. Evet, çok güzel. Akşam yemeğimiz hazır. Eminim ki bu yemeği çok beğenecekler. Lezzetli gözüküyor. Yer cüceleri, akşam yemeği hazır. Çabuk inin aşağıya. Hızlı olun, çabuk.
Eyvah çağırıyor. Hadi Ali abi geç kalmayalım.
İnin diyorum size.
Tamam tamam bakıcı abla, geliyoruz. Kızma, geldik bile.
He? Iy, bu sofradakiler ne böyle? İğrenç gözüküyor. Midem bulanıyor benim.
Bugün şanslı gününüzdesiniz. Kendi ellerimle mis gibi yemekler yaptım size. Oturun bakalım hadi, zıkkımlanın.
Bakıcı abla aslında benim fazla karnım aç değil.
Aslında bakarsan benim de çok karnım aç değil.
<laughs> Siz bana şaka yapıyorsunuz değil mi? Karnım aç değil falan. Bakıcı ablanızla oyun oynuyorsunuz. Yiyin çabuk önünüzdekilere. Canımı sıkmayın benim.
Ya yok ya, vallahi benim karnım aç değil.
Evet ya, benim de aç değil. Şu sıralar iştahım kapalı da biraz, o yüzden herhalde. Neyse biz kalkalım, sana afiyet olsun bakıcı abla.
Evet sana afiyet olsun.
Gelin buraya bücürler. Bu yemekler bitecek.
Olamaz, ne yapacağız biz?
Efekan çabuk çabuk gir şu yatağın altına, hızlı ol.
Geldim abi geldim.
Sakın sesini çıkartma, sessizce bekle.
Ali abi ben çok korkuyorum.
Bu yemekler bitecek dedim size. Gelin buraya. Yemeğinizi yemediğiniz için cezanızı çekeceksiniz. Sizin için o kadar uğraştım, yemek yaptım. Ama yemediniz. Bunun hesabını soracağım size. Nereye kayboldunuz minik bücürler? Sizi bir yakalayayım, yapacağımı biliyorum ben size. Burada mı saklanıyorsunuz yoksa? Çıkın ortaya.
Olamaz, bu kadına ne olmuş böyle?
Buradaki odada mısınız? Beni çok sinir ediyorsunuz. Hayır, burada da yoklar. Sizi bir bulayım, yapacağımı bilirim ben size. Şimdilik aşağıya iniyorum ama yakaladığımda bunun hesabını soracağım size.
Anne korkuyorum ben.
Efekan sus, duyacak şimdi bizi.
Ali abi, Ali abi görmedin mi?
Gördüm kardeşim gördüm, kaçacağız bu evden, merak etme. Efekan çık çabuk, bu evden kaçacağız. Sen şimdi gir banyoda saklan, tamam mı?
Tamam Ali abi.
Ben bu kadını yukarı doğru çekeceğim, banyoda saklan sen, sakın oradan çıkma.
Tamam tamam buradayım.
Hey cadı kadın, buradayız, gel de yakala bizi hadi. Odamızdayız biz.
He, sorarım ben şimdi size. Demek ki benimle dalga geçersiniz ha?
Odadayız, hadi gelsene. Evet şimdi o bizim odaya girdiğinde biz de buradan kaçacağız. Efekan hazırda bekle, kadın geliyor.
Neredesiniz minik bücürler? Çıkın çabuk karşıma, saklanmayın.
Hadi hadi çabuk Efekan, kapıyı kapattım, koş.
He, şimdi sorarım ben size. Demek ki benimle oyun oynarsınız. Gelin bakalım buraya. Yakalayacağım sizi.
Olamaz olamaz, kapı kilitli, kapıyı kilitlemiş bu kadın.
Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız, geliyor.
Efekan çabuk çabuk, şuradan aşağıya inelim. Kadın gelmeden, bizi görmeden, hadi çabuk.
Tamam tamam şurayı da kapatayım bekle.
Sanki görmedim nereye kaçtığınızı. Şimdi sorarım ben size. Köşeye sıkıştırdım sizi.
Ha, tamam bu birazcık tutar. Hadi inelim aşağıya.
Açın şu kapıyı. İçeri girdiğimde parçalayacağım sizi.
Olamaz olamaz, ne yapacağız biz şimdi?
Ali abi burada telefon var. Çabuk annemle babamı ara çabuk.
Tamam tamam, babamı arıyorum. Hadi baba lütfen aç şu telefonu.
Ali abi kapıyı vuruyor, kapıyı kıracak bu. Hadi lütfen hadi babam açsın hemen telefonu.
Oğlum ne yapayım, çalıyor işte. Hadi baba aç artık.
Alo efendim.
Baba acil eve geri dönmeniz lazım.
Ali ne oluyor oğlum? Neden eve geri dönüyormuşuz?
Babacım bu bakıcı kadın cadı. Vallahi saldıracak bize.
Ali oğlum saçmalama ya, öyle bir şey olabilir mi? Bakıcı ablanızı üzmeyin bak. Yoksa bozuşuruz.
Ne oldu Ali abi, ne diyorlar? Bak bu kadın hala kapıya vuruyor, kıracak şimdi.
Öf baba kapatıyorum ya, seni mi inandıracağım? En iyisi Kerem komiseri arayayım.
İnşallah Kerem komiser inanır bize.
Alo ben Kerem komiser.
Kerem komiser ben Ali, çabuk bizim eve gel.
Ali ne oluyor? İyi misiniz Ali, bir şeyiniz mi var?
Kerem komiser bizim eve gelmen lazım, lütfen yardım et.
Tamam tamam geliyorum 5 dakikaya, hadi görüşürüz. Ne oluyor ya şimdi? Neden çağırdı gecenin bu saatinde Ali beni? Gideyim de bir sorayım, anlarız şimdi.
Bu dolabın beni tutabileceğini mi sanıyorsunuz? Az sonra aşağı geliyorum, bekleyin.
Tamam Kerem komiser geleceğini söyledi.
Ali abi bu kadın kapıyı açtı galiba, dolabı çekmeye çalışıyor, sesleri duyuyor musun?
Bu dolap beni tutamaz. Az sonra oradayım minik bücürler.
Olamaz ya, Kerem komiser yetişemeyecek galiba.
İşte açtım. Şimdi sorarım ben size.
Eyvah aşağı geliyor. Uzak dur bizden. Uyarıyorum seni.
Bakıcı abla neden bize böyle yapıyorsun? Biz çok iyi çocuklarız lütfen.
Ben de çok iyi bir bakıcıyım. Şimdi sorarım size. Size demiştim, her şey daha yeni başlıyor. Hiçbir şey daha bitmedi.
Siz olun, bağırmayın. Bu kaç? Hayır, bilemediniz. Bu kaç? Sessiz olun, sessizce bekleyin burada. Sakın sesinizi çıkartmayın. Hemen geliyorum.
Efekan kardeşim bize işkence yapacak. Evet, çok korkuyorum.
Allah Allah. Neden kapıyı açmıyorlar ya? Efekan, Ali evde misiniz? Ben geldim Kerem komiser.
Geldim geldim. Hiçbir şey çaktırmamam lazım. Şu aşağıdakilerin sesini duymasın. Ha? Buyurun polis bey.
Hı? Siz kimsiniz hanımefendi?
Aa, polis bey pardon, kendimi tanıtmadım. Ben yeni bakıcı.
Bakıcı mı? Ne alaka?
Polis bey, Arda bey ve Elif Hanım birlikte tatile gittiler. Çocuklara bakmam için de beni tuttular.
He, anladım. Peki çocuklar nerede? Beni aradılar da az önce.
Ha, çocuklar yukarıda uyuyor.
Uyuyorlar mı? E beni neden aradılar?
Vallahi herhalde şaka yaptılar polis bey, kusura bakmayın.
Allah Allah. İyi de Ali'nin sesi böyle korkmuş geliyordu. Eminsiniz değil mi? Yukarıda yani uyuyor.
Evet evet, yukarıda eminim. İsterseniz çıkıp bakabilirsiniz.
Yok yok tamam, inandım. Neyse ben artık gideyim o zaman. Size iyi geceler.
Sağ olun polis bey, size de kolay gelsin.
Hadi iyi akşamlar hanımefendi. Görüşürüz.
Kerem komiser buradayım. Buradayım Kerem komiser.
Hı? O ses neydi ya? Sanki bir ses duydum. Allah Allah, Ali'nin sesine de benzettim bu sesi. Evin içinden geldi sanki. Çok garip ya, girsem mi acaba eve? Ali ve Efekan'ı bir görseydim iyi olurdu aslında. Şimdi bu kadını da tanımıyorum sonuçta. Belki de kötü birisidir. Neyse ya, Ali az önce beni aradığına göre herhalde bir daha arar. Yani başına bir şey gelirse elinde telefon var demek ki. Ali az önce beni aradığı telefonla eğer ki bir şey olursa tekrar arar yani. Yani aslında kadın da öyle kötü birisine benzemiyordu. Güler yüzlü nazik bir kadındı. Boşuna şüphelenmeye gerek yok o yüzden. Çocuklar büyük ihtimal evde şu anda uyuyorlardır.
Evet güzel, polis uzaklaştı ve gitti. Artık ben aşağıda işime devam edebilirim. Şimdi size sorarım yer cüceleri. Şunlara bak, hala bağırıp duruyorlar.
Hayır, Kerem komiser değmiyor bize. Ne yapacağız biz? Bu kadın bizi öldürecek. Anneanne çok korkuyorum. Ben de çok korkuyorum kardeşim. Bu evden bir an önce kaçmamız lazım.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.